Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size zirkonyum kaplama sürecimden bahsedeceğim. Bu süreç nasıl başladı, nasıl karar verdim, nasıl sonuçlandı? Bununla alakalı bilgilendirici bir anlatım yapmak istiyorum. Çok uzun tutmak istemiyorum açıkçası. Öncelikle benim sorunum estetik bir bozuklukla alakalıydı. Yani ön dişlerimde çapraşıklık vardı. Bunun için öncesinde ortodonti yani tel tedavisi görmem gerekiyordu. Bununla alakalı da yakın yerlerdeki kliniklere gittim. Bir fiyat aldım ve tabii fiyat yetersiz bu durumlarda. Size karşı ilgi, alaka, tutum, samimiyet de önemli. Yani benim açımdan en azından böyle. İlk aldığım yer iyiydi yani. Fiyatta da öyle çok yüksek bir fiyat değildi. Diş yapım gereği de sadece üst dişlerime tel tedavisi uygulandı. Çünkü çene yapım buna elverişliydi. Başka şeylere de, kliniklere de gittim. Hastanelere de gittim. Fiyatları daha pahalı olup ilgisizlerdi. Yani biraz hani tok satıcı muamelesini biliyorsunuzdur. Biraz öyleydi. Ben de o yüzden ilk yerle karar kıldım. Sonrasında zaten kaplama yapmayı düşündüğümü de söyledim. Bu şekilde bir sürece başladık. 2023'ün 10. ayı gibi bir süreçti. Yani bu başvuru sürecim vesaire, araştırma sürecim. Tabii ki ön hazırlık yapıldı. Bu dişlerdeki dolgu yenileme, dolgu temizlik, diş ne diyorlar ona? Diş taşı temizliği vesaire. Bunların hepsi gerçekleşti. Bunlar gerçekleştiğinde Ocak ayıydı zaten hemen hemen. Ocak ayında da teller takıldı. Tabii ki kolay değil. Gerçekten hani ağızda yeni bir şeyin varlığı konuşmada biraz problem yaşatıyor tabii ki. Yemek yerken özellikle problemler oluyor. Dişe takılıyor. Çok şükür braket falan kırmadım. Biraz daha dikkatliydim o konuda. Hani çok sert yiyecekler yemedim. Bazı kuru yemişler yedim ama o kadar da diş teline değecek ölçüde yememiştim. Bu sürecim zaten onların söylediği gibi yaklaşık 8 ay sürdü. 8-9 ay arası sürdü. Bugün 11 Kasım, pardon 3 Kasım ve baktığımızda bir hafta önce, bir buçuk hafta önce diş tellerim çıktı ve planlandığı üzere Kesimi de bir gün sonrasında yapıldı. Zaten tel tedavimdeki doktorum söylemişti. Hemen diş kesiminden hemen sonra geçici dişlerin takılması gerektiğini söyledi. Çünkü yani tel tedavisi sonrası bu dişlerin eski haline gelme eğiliminin olduğunu söyledi. Bu yüzden bir gün sonrası diş kesimi yaptık. Ve şeyin de geçici dişlerin de bir gün sonrasında, maksimum bir gün sonrasında gelmesi düşünülüyordu. Benim şansıma sabah kesim yapıldığı için akşam 6.30 gibi geçici dişler gelmişti. Ya benim en zor, yani en ağırlı günlerimden bir tanesi de hayatımdaki. O diş kesimindeki hassasiyet. Çünkü bayağı küçültüyorlar ve orada korumasız kalıyor diş. Ve havalarda şu Kasım'da, Ekim-Kasım aylarında soğuk biliyorsunuz. Maskeyle gezdim o gün. Fazla hava alması lazım diye. Ve inanılmaz hassas. Yemek yemeyi bırakın, konuşmak, su içemiyorsunuz zaten. Neredeyse su bile içemiyorsunuz. Çok zorlu bir süreçti. Benim için en zorlu süreç oydu. İşte sonrasında akşam eve gitmeden önce aradılar. İş çıkışı gittim. Geçici dişleri taktım. Zaten dediler hani geçici dişler düşebilir yapıştırıcıdan dolayı, sıcak suya koyun, bekletin, geri takın. O düşmedi. Zaten ben de çok <laughs> yemekte zorlandığım için çok fazla zorlamadım geçici dişte. Ondan da yaklaşık bir hafta sonra da, yani bir hafta 9 gün falan sonra da şeylerimi taktım ama o takım sürecini söyleyeyim. Geçici dişleri taktıktan 3-4 gün sonra ilk provam yapıldı. İlk provadaki eksikler not alınıp işte laboratuvara söylendi. O laboratuvarda da gerekli hazırlık yapıldı. Zaten doktorum da şu şekilde bilgi verdi bana. Bundan sonraki deneme son deneme olur muhtemelen. Sonrasında da cilaya göndeririz ve dişlerinizi takarız dediler. Nitekim öyle oldu. Son denemeyi Perşembe günü yaptım. Cuma günü gelmişti aslında diş ama bu benimle ilgilenen doktorum Cuma günü olmadığı için cumartesiye aktardılar. Cumartesi yani dün de takım işlemi yapıldı. Gerçekten hani geçici dişle alakalı fotoğrafımı da hemen ekrana yansıtacağım. İnanılmaz derecede güzel. Hani rahat, daha rahat. Tabii ki buna da alışma sürecim olacak. Konuşmam zamanla daha düzenli olacak. Ağız yapıma tam alışma süreci işte. Bir ay kadar sürer muhtemelen. Her kelimeyi, her harfi ağzımdan çıkarma durumu ne alışmak bir ay kadar sürecektir. Şu anki dişimi göstermek istiyorum size.
Şöyle, yani şunu da bilgisini vermek istiyorum. Çoğu işte zirkonyum kaplama yaptıranlar genellikle ağız, yani dişinde problem olmayan, düz diş, dişleri düz, estetik olarak çok fazla problem yaşamayan kişiler. Ancak benim dediğim gibi estetik bir bozukluk olduğu için ön tarafta öncesinde tel tedavisi sonrası zirkonyum kaplama yaptırdığım için biraz süreç uzundu ve benim için sonuç yani bakıldığında gayet güzel. Ben memnunum ve şunu da söylemek istiyorum. Şu an geçici yapıştırıcı ile yapıştırılı dişim. <coughs> Bunun sebebi de bir hafta bir deneme yapılması yönündeydi. Haftaya cumartesi de kalıcı, yani herhangi bir problem yoksa kalıcı yapıştırıcı ile yapıştırılıp işlemi sonlandıracağız. Benim deneyimim bu şekilde. Sormak istediğiniz bu süreçle alakalı ya da benzer bir süreç yaşayacaksanız bu konuda seve seve yardımcı olmaya çalışırım. Hepinize mutlu gülüşler dilerim.